Evet, merhabalar, ben Akın Tangören, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizler için çalışmaya karar verdim. Zaten sizler için çalışıyordum ama bugün sizler için bir şeyler yapmaya karar verdim. Anlatmayacağım, videoya geçelim, orada bahsedeceğim. Şimdiden iyi seyirler. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Düşündüm ne yapsam ne yapsam, hep bir şeyler yapmayı gösteriyorum. Dedim ki neden ben yapmıyorum? Bugün sizler için intro yapacağım. Yani videonuza giriş, yani 10 dakikalık videonuz için atıyorum 10 saniyelik bir intro yapacağım sizler için. Oyun kanalı, müzik kanalı, eğitim kanalı, araştırma kanalı, her şey olabilir. Seyahat kanalı olabilir, her şey olabilir. Sizler için örnek veriyorum şu tarz, bir tane açayım şuradan. Şu tarz logolar yapacağım sizler için. Birazcık kasıyor olabilir. Normalde böyle değil. Bunları sizler için tasarlayacağım. Mail adresi verebilirsiniz, Facebook verebilirsiniz. Oradan göndereceğim size bunları. Veya daha kısa bir şey isterseniz şu tarz bir şey olacak gibi. Bunlar gibi size introlar yapacağım. Birkaç tane örnek yaptım. Oyun kanalı olsun, başka şeyler. Bir iki tane hazırladım. Ben videoyu bitirmeden önce onları izleyeceksiniz. Beğendiğiniz olursa veya başka herhangi bir şey olursa bana yorumlar kısmına belirtin arkadaşlar. Oyun kanalı mısınız? Adınız ne? Ne yazmasını istiyorsunuz? Kaç saniye istiyorsunuz? Bunları belirtin. Özelden de yazabilirsiniz. Mail adresinden yazabilirsiniz. Her şekilde ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın kanalıma. İsteklerinizi yorumlarda görmek istiyorum. Şimdiden iyi seyirler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Lincoln on my brain. Ay, ay, okay, yeah, okay, okay, okay. Lincoln on my brain. I got Lincoln on my brain. Whoa.
Wanna ride with me, catch a vibe with me, go get out with me, yeah. Shawty, I'm a riding G, I'm a dime piece, I'm a ride.